Ey gece ehli. Geceyi ve gündüzü bizim için yaradan Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bize zayıflıktan sonra güç veren odur. Her zorluğun, meşakkatin ardından bir kolaylık ve fetihler vardır. Fetihleri kim yapar? Yiğit olanlar, alp olanlar, alteren olanlar yiğitlik güç ve kuvvet makamıdır. Peki insan yiğitlik makamına nasıl erişiyor? Öfkesine hakim olarak, büyüğüne hürmet ederek, mazluma merhamet ederek, zulme baş kaldırarak ve milletine hizmet ederek. Hazreti Peygamber, milletinin hizmetkarı onun efendisidir buyurur hizmeti efendilik belliyen kişi, tam bir yiğittir. Alptir. Alperendir. Şimdi ey gece ehli, kendisini fütüvvet yoluna adayan alplerin yiğidi, Süleyman Şah oğlu Ertuğrul'a emanetini kuşama vakti gelmiştir. Gayrı o da fütüvvet ehlindendir. Gayrı o, gençlerin yiğididir. Allahu Ekber, Allahu Ekber La ilahe illallah, Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahi ham Allahu Ekber, Allahu Ekber La ilahe illallah, Allahu Ekber Allahu Ekber ve ham Allahu Ekber, Allahu La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve ham Allahu Ekber, Allahu La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve ham Allahu Ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah ve Allahu ekber. Allahu ekber ve lillahi hamd. Ey thank <laughs> you Ey sonsuz, dirilik, canlılık sahibi Hayy olan. Ey kendi varlığıyla kaim olup... ...mevcudatı varlığıyla var kılan... ...kayyum olan Allah'ım. Seninle korunuruz, lütfen bizi koru. Bismillah zırhıyla, hakikatiyle, korunmasıyla... ...kifayesiyle de bunu bize ikram eyle ya Rabbi. çıktığım gaza yolunda nefsim beni küçük düşürmesin. Her daim zulme baş kaldıracağım. Her daim pusatımı adalet terazisinde tartacağım. Her daim milletimin hizmetinde olacağım. Her daim nizamı alem için cenk edeceğim. Evlat gireceğin büyük cenklerde bu gömleği çıkarmayasın. Unutma, bu görünendir. Esas kuşandıkların gönlündedir. Kuşandığım dava uğruna Rabbim beni mahcup eylemesin. Amin. Amin.